Merhabalar kıymetli dinleyicilerimiz. Türk Telekom Ventures Girişimcilik Sohbetleri Podcast serimizin bir yenisiyle daha karşınızdayız. Yine çok kıymetli bir konuğum var. co-one kurucu ortağı Sayın Mert Menekşe. Hoş geldiniz Mert Bey.
Merhabalar. Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim. Sizleri sormalı. Keyifli bir sohbet diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, kısaca sizi tanımak istiyoruz.
Hı hı.
E, hayat hikayenizden ve şirketi kurmadan önce neler yaptığınızdan bahseder misiniz?
Ee, tabii İzmir'in Selçuk ilçesinde doğdum ben. Belki biliyorsunuz Efes'in, Şirince'nin böyle turizmin çok bol olduğu bir yerde.
Evet.
doksanlı yılların tam ortasında doğdum ve e, ilk girişimimde sekiz yaşında annemden çaldığım kitapları satarak başladım. Sonra zabıta beni kovaladıktan sonra da o girişimim erken aşamada fail etmiş oldu. Ondan sonra yüzme eğitmenliği yaptım, işte Anadolu Öğretmen Lisesi çıkışlıyım derken yolum iki bin on üç yılında İTÜ'ye kadar geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şimdiki ortağım, o dönemki sınıf arkadaşım Arman'ın da olduğu sekiz kişilik bir ekiple beraber de NASA'nın, E S A dediğimiz Avrupa Uzay Ajansı'nın ve Asya Pasifik Uzay Ajansı İşbirliği Örgütü gibi çeşitli uzay temalı e, büyük ajansların geliştirmiş olduğu üniversite arası yarışmalara katılıyorduk aslında biz. Öyle başladı böyle ürün geliştirme motivasyonumuz. Onlar için insan hava araçları, mikro uydular, işte kapsamlı roketler geliştirip o roketleri test aşamasında deniyorduk. Çeşitli birincilikler aldık orada. Özellikle Texas'ta NASA'nın bir alanı var. Orada onların geliştirdiği bir roketin içerine bir uydu koyuyorsunuz. O uydu havada roketten ayrılıyor. Isı, sıcaklık, basınç gibi çeşitli ölçüler kullanıp görüntü işlemi kullanarak da bazı kutuları tespit edebileceği böyle bir kapsamlı yarışmalar oluyordu orada. İlk ürünleşme de öyle başladı bizim tarafta. Ortağımla da işte beraber proje geliştirmek, işte takım olgusu, hem mühendislik hem de oralara katılmak için okulun bütçesini çok fazla kullanamadığımız zamanlarda. O yüzden bu sekiz kişilik ekiple beraber yazılım çözümleri geliştirip onları satıyorduk. O geliştirdiğimiz çözümlerden bir tanesi de de Vestel'e dokunmuş olduk. Ben üniversite ikinci sınıftayken bir etkinlikler için bir kare kodlu takip sistemi geliştiriyorduk bu ekiple beraber. Oradan kazandığımız parayla da uydu yapıyorduk. O etkinliklerden bir tanesinde Vestel'in bir etkinliğine denk geldik. Ben de o etkinliğin organizatörü gibiydim bir yandan da. Oradan o etkinlik sonucunda Vestel'den bir iş teklifi aldım. Vestel'in bir yatırım kolu var, Vestel Ventures isminde. Tıpkı Türk Telekom Ventures'a da benziyor. Kardeş firmalar zaten. Türk Telekom Ventures'ın oradaki Vestel halindeki yapıyı da Vestel Ventures'a ikinci sınıf öğrencisiyken dahil oldum ve bir altı yıl kadar orada çalıştım. İlk girişimciliği de orada duymuş oldum aslında. İşte sekiz yaşında bahsettiğim o hikayeden buraya kadar gelen sürecimizde startup'ın ne olduğu, yatırım neden alınır, ürün nasıl geliştirilir vesaire derken Vestel'in yatırım yapabileceği firmaları bulmakla başladığım görevin en sonunda kurum içi girişimciliğin işte bizim tarafta yönetiminden sorumlu olduğum, beş altı girişimin büyümesinden sorumlu olduğum, bir ürünün çizmekten tutun da SolidWorks'te satımına kadar sorumluluk aldığım alanlar oldu farklı firmalarda. iki üç tane firmanın komple yatırım süreçlerine görev aldım. Birkaç tane startup'ın kuruluş aşamalarına görev aldım derken benim için altı yıl böyle çok farklı teknolojileri denemediğim bir yapı oldu. Tüm bunlar kapsamında da işte lisansı bitirdikten sonra bir de yüksek lisansı yapma şansım oldu. Yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mühendislik yönetimi üzerine çalıştım. Şimdiki ortağımla da o dönem ev arkadaşı olmaya karar verdik. Bir startup kurmak istiyorduk artık. O da Eczacıbaşı'nda benzer bir firmada, şey, Eczacıbaşı'nda ürün geliştirme tarafındaydı.
Fikrimizi bilmiyorduk. Ne yapacağımız hakkında fikrimiz yoktu. Sadece bir şeyler yapmak istiyorduk. Uzun bir süre uygun bir fikir aradık. Daha doğrusu uzun bir süre o dönemler probleme çözüm arıyormuşuz ama problemin ne olduğunu bilmeden her şeyi çözmeye çalıştığımız bir dönem geçti iki yıl boyunca. Sonra konu oradan Kovan'a kadar geldi.
Şimdi <laughs> zaten anlattıklarınızdan şunu anlıyorum.
<laughs>
Doğuştan bir girişimcilik varmış ruhunuzda.
E, e, estağfurullah, aslında memur çocuğuyum. Annem babam da memur. Onlar için en büyük hayal benim çok iyi bir kurumsal firmada muhtemelen iyi pozisyonda çalışmamdı.
<laughs> Tabii.
Ama konu buralara kadar geldi, evet.
Buralara gelmiş, aynen öyle. Şimdi e, Kovan'dan bahsetmenizi isteyeceğim.
Hı hı.
Biraz tanıyalım.
Tamam.
Orada sistem nasıl işliyor, neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Co-one çok basit ifadeyle yapay zeka teknolojisi geliştiren firmaların geliştirmiş oldukları yapay zeka modellerinde veriden kaynaklı eksiklikler ya da hatalar var mı onları anlayıp firmaya verisel çözümler sunabilmek. Ama tabii böyle anlatınca çok karmaşık olabiliyor. Böyle çok temelden girecek olursak yapay zeka dediğimiz şey kod ve verinin iç içe geçmiş halidir. Biraz hani yemek metaforu verecek olursak da yemek yapmaya benzer yapay zeka teknolojisi geliştirmek. Bir yapay zeka geliştiricisi çok iyi aşçı olabilir. Ama her yemeği yaparken de iyi bir e, ham maddeye ihtiyaç vardır. Ete, işte yağa, salçaya, bunlar da veridir. Siz ne kadar iyi aşçı olursanız olun, eğer salçanız bozuksa güzel kuru fasulye yapamazsınız ya da güzel yemekler getiremezsiniz meydana. Bizim amacımız altmış yetmiş yıllık bir konu olan yapay zekada aşçılık belli bir noktaya kadar geldi. Çok iyi matematiksel modeller gerçekleşti. Bizim amacımız o işin ham maddesinde gelen o datanın güzel olmasını, verimli olmasını sağlayabilmek. Çünkü yapay zeka dediğimiz şey aslında bir insanı yapay olarak taklit etmeye çalışmak. Biz nasıl düşünüyorsak, biz bir nesneyi nasıl tanımlıyorsak yapay zeka geliştiricileri de modeli öyle geliştiriyorlar. Ama şöyle bir tabii ufak bir nüans var. İşte bir çocuk düşünün. Dördüncü, beşinci arabayı gördüğünde onun araba olduğunu anlayabiliyor. Renginin, modelin bir anlamı yok. Ama yapay zeka öyle değil. Yüz binlerce araba görmesi lazım onun araba olduğunu anlamak için. Arabanın önünde bir araba görmesi lazım, arkasında bir araba görmesi lazım. Giden araba ayrı, duran araba ayrı. Çünkü yapay bir zekadan bahsediyoruz. Gerçek bir zeka değil. O yüzden biz insan gücü ve yapay zekayı beraber kullanarak yapay zeka ürünleri geliştiren firmaların daha kaliteli yapay zeka ürünleri geliştirebilmesi için katkı sağlıyoruz.
Çok güzel özetlediniz.
Teşekkür
Her girişimcilere soruyoruz bunu aslında.
ederim. Hı hı.
Size de sormak istiyorum. Girişimcilik zor zanaat <laughs> bence. Sizin yaşadığınız zorluklar, sıkıntılı süreçler var mı?
Hı hı.
Pes ediyorum dediğiniz bir nokta oldu mu hiç?
Hiç olmadı. Pes ediyorum mu hiç demedik. Yani ortağımda, ben de Arman'da hani hep beraber ürün geliştirirken de üniversiteden beri bir şey geliştirdiğimiz için bizim için bir şey geliştirmek hep bir keyif olmuş, hobi gibi olmuştu yani. O yüzden hiç vazgeçtiğimizi düşünmüyoruz. Tabii ki de çok zor zamanlar geçirdik. Hala geçiriyoruz bu arada, hani her şey güllük gülistanlık değil. Ama hep ufak dokunduğumuz bazı kendi içimizde motivasyonlarımız oldu. Mesela Co-one, evet ben insan gücü ve yapay zeka beraber kullanıyoruz dedim ama oradaki insan gücünden kastım biz sekiz bin kişilik bir kullanıcı kitlesine istedikleri zaman istedikleri yerde veri etiketleyerek para kazanabilecekleri bir ekosistem sunuyoruz. Bunu mobil uygulamayla ya da web çözümüyle sağlayabiliyor insanlar. İşte Kovan'ın bir mobil uygulamasını indiriyor. Orada biz ona bazı bulmaca gibi sorular soruyoruz. İnsanlar o soruları çözerken aslında veri etiketlemiş oluyorlar. Bir firma ait veri etiketlemiş oluyorlar. Bu ünlü bir banka olabilir, e-ticaret firması olabilir, bir fabrikanın içindeki görüntüler olabilir.
Biz onlara şu soruları soruyoruz. Kaç tane kask görüyorsun? Kaç tane yelek görüyorsun? Sence bu iki deterjan aynı deterjan mı? Bu soruları soruyoruz. Onlar bulmaca çözermiş gibi veri etiketliyorlar ve bundan para kazanıyorlar. Bu bir oyun gibi. Bizim bir motivasyonumuz o. sekiz bin kişi var şu an sistemde. sekiz bin kişi istediği zaman istediği yerde ekonomik özgürlüklerini kazanabilmeleri için bir imkan sağlamaya çalışıyoruz orada. Bunun için de durmuyoruz. Yani hani ana motivasyonumuzdan bir tanesi bu. Diğeri de biz ne kadar iyi veri sağlarsak, ne kadar iyi veri toplarsak, bir modeli ne kadar iyileştirirsek aslında o kadar da insan hayatına dokunuyoruz. Yani şöyle düşünün, otonom sürüşlerde yayayı tanımadığı senaryo düşünebiliyor musunuz? Ölümcül bir kaza bu. Ya da işte mavi bir tırı gökyüzü zannetmesi bir otonom sürüşün çok tehlikeli bir süreç. Biz e, sağlık alanında da çalışıyoruz. Bir endoskopi görüntüsünde ülseri tanıması, polipi tanıması, bunlar için modelin hep bazı veri setlerini görüyor olması lazım ve o verinin doğru etiketleniyor olması lazım. Bizim bu iki tane ana motivasyonumuz var. Birincisi herkes için bir ekonomik özgürlük sağladığımız. İkincisi de yapay zekanın doğru çalıştırarak insanların hayatını kolaylaştırmayı hedefleyen o duayen teknoloji geliştiricilerinin hayatını kolaylaştırmaya çalışmak. O yüzden bu iki motivasyon bizi hep tutuyor. Ama evet, çok zor zamanlarımız oldu. Ekip kuramadık. Para bulamadık. Ürünü geliştiremedik bir süre. O yüzden Excel'den, derme çatma küçük uygulamalardan servis vermeye başladık. Arman da, ortağım da işte o da memur çocuğu, ben de memur çocuğum. Bir finansal kaynağımız yok. O yüzden çalışırken geceleri kod yazıyorduk. Bizim pandemimiz öyle geçti. Herkes ekmek yaparken biz akşamları kod yazıp ürün çıkarmaya çalışıyorduk. Genel olarak öyle. Ama hiçbir zaman yok ya bırakalım artık demedik.
İşte demediğiniz için de o günlerden bugünlere kadar ulaştınız.
Hı hı. Aynen.
Son olarak Türkiye'de sizi dinleyen, takip eden birçok girişimci var. Yeni startuplar kurmayı çok hevesliler.
Hı hı.
Onlara bir mesaj verseniz ne söylemek istersiniz?
Ya tabii e, bizden çok büyük duayenler var. Onların yorumları daha doğru olacaktır ama şöyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Biz yolun çok başında olduğumuz için bize diğer duayenlerden yolun daha başında olanlara göre daha yakınız. Yani iki yıl geçti. iki yıldır var co-one aşağı yukarı. Şunu söyleyebiliriz sanırım. Birincisi sokağa çıkmak gerekiyor. Bu sokak sadece gezmek demek değil. Yani internet ortamı da olabilir. Sokağa çıkmadan müşterinin, yani senin müşterin olacak kişinin ihtiyaçlarını tanımlamadan, ne olacağını bilmeden ürün geliştirmenin bir anlamı yok. Ve şu da var, herkes bir şey ister ama kim buna para verebilecek ona karar vermek gerekiyor. Çünkü çok az vaktimiz, çok az paramız ve bize çok az inanan müşterilerimiz var. Onları ikna etmek, işin içinden çıkmak bu büyük bir problem. O yüzden sokağa çıkmak, ürünü müşteriyle geliştirmek, ürünü sattıktan sonra müşteriye kulak verip onun söylediği her şey değil, sizin vizyonunuzda kesişen şeylere odaklanıp onu inşa etmek gerekiyor. Bir diğer noktada şu olabilir, takım çok kıymetli. Biz e, Arman'la beraber yıllardır arkadaşız ama arkadaşlığımızın yanında da iyi bir takım oyuncusuyuz ikimiz de. Şimdi yirmi kişilik bir ekibimiz var. Her biri çok değerli ve her birinin fikri co-one'da muhakkak yanıt buluyor. İyi ekibi kurabilmek, sende olmayan özellikleri bir takım arkadaşına bulup ona hem hak ettiği saygıyı hem de hak ettiği özgürlüğü tanıyabilmek çok kıymetli. O yüzden iyi bir takım ve müşteriyle beraber ürün geliştirmek sanırım en önemli iki parametre olacaktır yeni başlayan girişimciler için.
Birbirine güvenmekte.
Evet.
Mert Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Türk Telekom'un ana destekçisi olduğu Atatürk Kültür Merkezi'nden sizlere seslendik. Bir sonraki podcast serimizde görüşünceye dek hoşça kalın.